Merhaba arkadaşlar. Zeynep şu anda bebeğiyle oyunlar oynuyor. Şu an temizlik yapıyor.
Anne ben doktor.
Zeynep,
Anne ben doktor muyum yoksa tamirci mi?
sen tamirci ol. Geliyorum şimdi, tamirci ol sen. Zeynep Hanım, evinizi temizlediniz mi? Süpürdünüz mü evinizi? Süpürge makinesi de var bak orada. Aa, evini süpürebilirsin.
Ama bu toplu.
Zeynep şimdi evinde temizlik yapıyor. Kopmuş mu o? Aa, bunu takalım. Bunu hemen takalım.
Ben takayım.
Al bakalım.
Ben takayım.
Alparslan ben takarım dedi. Zeynep'e yardımcı oluyor. Tak bakalım Alparslan onu. Ha, taktı mı? Hadi bir süpür bakalım evi. Önce evimizi süpürüyoruz.
Oh.
Zeynep şu an evi süpürüyor. Evet, Zeynep şu an ayarları yaptı, makinenin ayarlarını. Şu anda süpürge makinesini açtı.
Ya bak.
Olsun, böyle de alabilirsin. Böyle ince yerlere alabilirsin. Galiba ağız kısmı kaybolmuş onun Zeynep. Bir şey olmaz, öyle de alabilirsin. Aa, Zeynep şu an evi süpürüyor. Zeynep'in bebeği de burada. Küçük bir bebek var. Ne kadar tatlı bir bebek. Zeynep bebeğine süt yaptın mı? Bebeğine süt yaptın mı, bebeğine süt? Hemen bebeğine mutfakta sütünü yap. Zeynep mutfağında bebeğine sütünü yapıyor.
Ben siliyor mu?
Bilmiyorum ki, açılabilir. Böyle sütü doldur hemen anneciğim.
Anne açar mısın?
Hemen sütü dolduralım. Açamadım Zeynep ben bunu. Tamam, hadi getir bakalım sütü.
Ablama. Dur.
Dur, Zeynep sütü açacak. İnat etti, onu açacak. Evet, Zeynep sütü açmaya gidiyor. Zeynep'in de bebeği burada bekliyor. Arkadaşlar burada başka bir bebek de var böyle. Bir de burada böyle bir aynamız var. Güzellik setimiz var. Güzellik setimizde neler var? Bakın, kalpli bir saç kurutma makinesi. Bir adet pembe gözlük. Bakın bir ayna var. Zeynep, Zeynep. Ütü yaptın mı ütü?
Şöyle bak, böyle açılıyor bak.
Bak Alparslan açtı. Alparslan sen ona süt doldur ve bebeği içir.
Ay ben doktorum.
Ha, sen doktorsun. Zeynep, Alparslan doktor olmak istedi. Sen ütünü yap, bebeğini hazırla, doktora götürelim. Hasta olmuş bebeğin.
Şöyle hasta olmuş bebeğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı şimdi?
Sonra bebeğin hasta olmuş. Alparslan doktora gidiyoruz, tamam mı? Evet, Zeynep şimdi ütüsünü yapıyor. Zeynep bebeğinin kıyafetlerini çok güzel ütülüyor. Yıkadı, kuruttu, ütüledi. Bebeğine giydir. Bak burada da bir bebek. Evet arkadaşlar, Zeynep'in bebeği hastaydı ve bebeğini doktor Alparslan'a getirdi. Ben doktorun odasına çıkıyorum. Doktor bey, bebeğin neyi varmış?
Doktor bey, bebeğin neyi var?
Ateşi çıktı.
Ateşi mi çıkmış? Bakabilir miyim doktor malzemelerine? Kaç tane malzemen var öyle senin?
Bak çocuğuma.
Oo, Alparslan'ın doktor malzemelerine bak.
Bak bu şeker.
Evet, hepsini çıkar.
Bak çocuğuma.
Bak çocuğu ateşi çıkmış yanakları.
Bak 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 bu şeker.
O şeker mi?
Bu şeker gibi.
Şekeri mi veriyorsun sonra muayene ettikten sonra?
Ha?
Ağlamasınlar diye. Alparslan şu an bebeğini tedavi ediyor.
Şimdi masaj. Hayır, bu o benim bebeğim.
Aa pardon, Zeynep'in bebeğiymiş. Alparslan Zeynep'in bebeğini tedavi ediyor arkadaşlar.
Ama dişini aldılar.
Evet. Zeynep hasta bebeği.
Bebek olmaz ki, o yüzden bir sürü dişini al.
Ne oldu bebeğine? Anlamadım. Bir daha söyle, ben anlamadım. Bebeğine ne olmuş?
Ateşi çıktı.
Ateşi mi çıktı? Alparslan ateşi mi çıkmış bebeğin?
Ama dişlerini alıyor. Ama dişlerini alıyor. Hayır, bebekler öyle sürmez bak.
Öksürüyor. Ehe, ehe, ehe.
Ay böyle.
Bebekler nasıl öksürüyor? Ehe, ehe, ehe. Nasıl anne diyor bebekler peki?
Ange, ange, ay o değil, angı, angı, angı.
Angu, angu mu diyorlar anne diye?
Hayır, angı, angı.
Angı. Acıkınca nasıl ağlıyorlar? Nasıl süt istiyorlar bebekler? Böyle mi diyorlar? Böyle mi diyor?
Dişini alıyor.
Tamam.
Bebekler, evet.
Bebeğin dişini mi alıyorsun? Bebeklerin dişi olur mu ki?
Olmaz.
Bebeklerin dişi olmazsa nasıl dişini alabiliyorsun canım benim? Ha?
Bu ne?
O ne? Anneciğim ben o tansiyon ölçme cihazı.
Aa, bu serum.
Tansiyon ölçme cihazı gibi.
Serum.
Serum mu? Ha tamam, serum olsun. Bu oyunda biz tansiyon ölçme cihazını serum yaptık arkadaşlar. Olabilir.
Torunu tak.
Oyunda her şey mümkün.
Torunu taktım.
Değil mi? Anne, anne kucağına al beni.
Hayır, bebekler dönüşemez.
Bebekler konuşamaz mı? Hay Allah, ben bunu nasıl bilmiyorum.
Şöyle böyle.
Şaşkın. Ça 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 diyor. Kucağıma al beni diyor yani herhalde.
Hayır. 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 Şöyle böyle.
Doktor bey, doktor bey iğne yapacak mısınız bebeğe?
Burada iğne yok ki.
İğneniz yok mu? Şakacıktan iğne yapın bir şeyi. Böyle şakacıktan iğne olsun.
Tamam. İğne de olsun.
Ama ağlar, ağlar ama tutman lazım bebeğini.
Ay.
Bebeğini ağlayabilir. Ama küçük değil mi?
Ay bu şeker olsun.
Küçük. İğneyi küçük yapalım. Hop. Ağlıyor bebek. Ağla Zeynep. Hemen kucağına alman lazım. Tamam tamam de. Tamam tamam de bebeğine.
Dan dini dan.
Üzülme bebek.
Bastırma, bastırma.
İyi olacaksın de.
Bak böyle. Dan. Seni. Şimdi yine taklar.
Evet. Ne yapacaksınız?
Yine.
İğne mi? Gene mi iğne? Kaç tane iğne oldu bu bebek?
10 tane.
10 tane. Düzeldi mi peki?
Düşündüm bile.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok acıkmış olabilir. Onun sütü nerede? Onun sütü nerede?
Sütünün
Eyvah! Zeynep bebeğinin sütünü unuttu.
sütünü arabasında.
Bebek arabasında mı sütü? Hemen bakalım. Sütü bebek arabasındaymış. Aa, Zeynep bebek arabasında sütü. Bebek arabasını da kapıya mı park etmişsin ya? Buraya mı koymuşsun?
Daha süt istemiyor, daha süt istemiyor.
İstemiyor mu?
Hı, bebek arabasına doğru.
O zaman sizi izleyen arkadaşlara bir dahaki videoda görüşürüz der misin?
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Öpücük.
Hadi bay bay.
<laughs> Görüşürüz.